Birleşmiş Milletler tarafından yapılan yeni bir araştırmaya göre kadınların yaptığı işlerin yapay zekaya dönüşme riski erkeklerin yaptığı işlere kıyasla daha yüksek. Peki kadınlar bu konuyla alakalı ne düşünüyor? İşte ayrıntıları.
Yapay zeka gözünü kadın mesleklerine dikti.
Olabilir, mümkün yani her şey olabilir.
Yapay zekanın kadınların işini ele geçirme riski erkeklere göre üç kat fazla çıktı.
Aslında kadınlar daha çok yoruluyor yani bence.
Birleşmiş Milletler tarafından yapılan yeni bir araştırma, yapay zekanın gelecekte erkeklerden ziyade kadınların işlerini elinden alacağını ortaya çıkardı.
Kadınlar yapay zeka dönüşümüne erkeklerden daha fazla maruz kalıyor. Özellikle yüksek gelirli ülkelerde kadın istihdamının yüzde onu yapay zekadan etkilenme riski taşırken erkeklerde bu oran sadece yüzde üç buçuk.
Kadınlar erkekler için bir tehdit olarak görülmüş olabilir.
Kadınlar adına zaten iş hayatı oldum olası bir problem. Hamilelik oluyor işte, çocuklu insan seçmek istemiyorlar işverenler falan filan derken mümkün ama evet olabilir yani.
Araştırmada erkek ve kadın egemen işler arasındaki en büyük eşitsizlik yüksek gelirli ülkelerde kayda geçti. Bu bölgelerde erkeklerin işlerinin yüzde yirmi sekizi, kadın yoğunluklu işlerin ise yüzde kırk birinin yapay zekaya maruz kalabileceği tespit edildi.
Alamaz. Neden? Çünkü kendini bilirsen, kendini taşırsan hiçbir zaman yapay zeka seni etkilemez diye düşüncem bu.
Avrupa ve Orta Asya'da ise erkek yoğunluklu işlerin yüzde yirmi altısının, kadın yoğunluklu işlerin ise yüzde otuz dokuzunun etkilenebileceği saptandı.
Alabileceğini düşünüyorum. Grafik tasarımcıyım çünkü. Ee, ama tamamen de alacağını düşünmüyorum. Çünkü e, hayal gücü de gerektirdiği için bu meslek yani tamamen alamayacak.